Çelem dolması. 3 adet çelem, şalgam, 1 adet kuru soğan, yarım su bardağı bulgur, 300 gram dana kıyma, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı erik ekşisi, tuz, karabiber. Sosu için 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1,5 su bardağı su. Çelem. Şalgamın diğer adı da çelem mi?
Evet, bazı yörelerde çelem olarak geçiyor, bazı yörelerde şalgam.
Hı hı.
Ben Malatyalıyım, bizde çelem olarak adlandırılır.
Malatya yemeği mi bu?
Evet, Malatya yemeği ben annemden öğrendim.
Tamam.
Annemden öğrendiğim bir yemek. Ekşili çok güzel bir yemek olacak.
Biz şimdi bir tane bıraktık. Çok kişi bilmiyor hani turp değil mi bu? Turp gibi.
Turp ailesinden olduğunu düşünüyorum.
Turpgillerden.
<laughs> Evet.
Evet. Nasıl soyuluyor? Aralarını nasıl açıyoruz? Bir göstersin Tubişçim size. Biz buraya haşlamak üzere koyduk.
Tamam.
Yumuşaması gerekiyor. Yoksa aralarını doldururken çıt diye kırılır.
Evet, kırılmaması için, esnek olması için haşlıyoruz önceden.
Bildiğiniz turp düşünün, onu hayal edin. Evet. Şimdi neden bu şalgamı yapmalısınız, beyaz şalgamı? Ben size bir <laughs> anlatayım. Çünkü şok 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 olacaksınız. Diyor ki efendim, kanseri önler, kalp sağlığını korur. Aralarını hep geçiyorum. O kadar anlatıyor ki, açmış ki konuyu. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Bağırsak hastalıklarına iyi gelir. Şalgam suyu karaciğer ve mesane sorunlarını gidererek çok zengin besin değeri içerirmiş. Günde bir bardak tüketilmesi bu tür sorunları ortadan kaldırırmış. Toksinlerin atılmasını sağlarmış. Özet geçeyim. Obezite sorununu önlermiş. Anemi hastalığına iyi gelirmiş. C vitamini içermesi solunum yolu hastalıklarına iyi gelirmiş. Bronşları açarmış. Astım ataklarının şiddetini azaltırmış. Terle meydana gelen kötü kokuları giderirmiş.
Tam bir şifa kaynağı.
İnanın ki ya gerçekten, gerçekten ya sayfalarca yazmışlar ya. Bak, kemikler için çok iyiymiş. Detoksmuş. Kalsiyum kralıymış. Bla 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 bla, çok fazla var. Lütfen açın hemen internetten daha ayrıntılı okuyun. Ben bunu ilk illerde tanışmıştım. Ondan beri de şalgam deyince böyle bir hazır ola geçiyorum.
Şimdi biz bunu yarıya böldükten sonra aralarına elma dilim keser gibi yapıyoruz ama kesmiyoruz.
Hı hı.
Koparmadan bu şekilde.
Tamamen
Evet. Sadece çizikler atıyor gibi oluyoruz.
bir kere daha benim için yapar mısın? Şekil olarak biraz kalın ya. Şunu bir daha gösterir misin?
Tamam.
Ben bir anlayamadım belki.
Tekrar yapayım. Normalde hani böyle elma dilimi kesiyor gibi yapıyoruz ama sonuna kadar kesmiyoruz sadece.
Evet. Tamam.
Şu şekilde bırakıyoruz. Aralarına dolma harcımızı yerleştireceğiz.
Ne kadar ince olursa o kadar görsel olarak işimize yarar.
Daha çok, evet, şu an bu biraz büyük olduğu için tam kapatacaktır. Aralarına koyduğumuzda tam kapatacak zaten.
Anlaştık.
Salata gibi böyle turp gibi bildiğiniz yiyebiliyorsunuz.
Çiğ olarak da yenebilir, salataların içine de eklenebilir.
Hı hı.
Çok da güzel bir tadı var.
Tamam. O orada haşlansın. Ne kadar sürede haşlanıyor?
Bir 5-10 dakika bizim için yeterli olacak.
Bulguru ısladık.
Bulguru ıslattık.
Hı hı.
Soğanı doğrayacağız. Aslında etli dolma harcından çok farkı yok ama sadece biz bulguru çok az kullanacağız. Daha çok etli, yani kıymalı olacak.
Tamam. Ekşi yakışıyor galiba. Biraz erik kullan.
Evet, en son piştikten sonra erik ekşisi ilave edeceğiz.
Tamam. Burada dana kıymamız var.
Salçaya ihtiyacımız var.
Aslında iç harcını sen de söyledin. Yani böyle canınızın istediğini, sevdiğiniz bir iç harcı hazırlayın.
Tabii. Pirinç de olabilir bulgur yerine mesela.
Evet, nasıl isterseniz.
Hı hı.
Evet, aşka girelim mi? Aşk lazım. Aşk, aşk.
<laughs> Aşk lazım.
Kaç yıllık evlisin?
Şu an burada olma sebebim aşkım.
Nasıl?
<laughs> Çünkü hani aslında yemek yapıyordum. Tabii ki çok seviyordum ama bunu bir bloğa taşımak, bunun hakkında yazmak tamamen aşkımın, yani <laughs> eşimin, evet kesinlikle.
Hı. O mu destekledi? Öyle mi? Ya.
Blogumu hazırlayan o, beni teknolojiyle tanıştıran o, öyle söyleyeyim.
Gerçekten mi?
Evet.
Zaten eşler birbirini tamamlamalı, desteklemeli, yüceltmeli. Hani tam tersine bazı evliliklerde şey oluyor. İnsanlar çöküşe geçiyor. Hani nasıl yanlış kelime kullanmak istemiyorum ama evlendim artık yapıyor böyle. Aslında daha da yüceltmeli evlilik insanı.
Tam tam tersi, evet, birbirimizi tanıdıkça, daha fazla paylaşımlarımız arttıkça, zaman geçtikçe daha çok birbirimizi sevdiğimizi söyleyebilirim yani.
Hı hı. Ne kadar güzel. Çok belli zaten. Bizim sana bir sürprizimiz var. Tarararım.
<laughs> Gerçekten sürpriz.
Evet.
Şaka.
Evet. Bugün de yemin ederim bu bir tesadüf. Ben çekileyim aradan.
Şaka değil mi?
Evet.
Evlilik yıllarınız kutlu olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evlilik yıl dönümleri.
Sürpriz.
Bugün bizim evlilik yıl dönümümüz, 7.
Evet.
yılımız. Çok teşekkür
Ne güzel oldu.
Merhabalar.
ederim.
Çok teşekkür ediyorum kırmadığınız için. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gerçekten tesadüf. Çok da hoşuma gitti. Hazır buradasınız. Aşkınızı birlikte anlatın. Nasıl tanıştınız?
Nasıl tanıştık? Bilgisayarlarını tamir ediyordum. Bir firmada çalışırken, Kadıköy'de bir firmada çalışıyordu eşim.
Siz bilgisayar...
Ben başka bir firmadaydım.
Hı hı.
Bilgisayarları arızalanıyordu. Ben gidiyordum. O zaman arada sırada arızalanıyordu.
İkide bir mi arızalanıyordu? <laughs> Hiç arızalanıyormuş.
<laughs> Tanıştıktan sonra
Yoksa siz her seferinde bir kabloyu eksik mi bırakıyor?
birazcık yapıyordum. Yapmıyordum değil.
<laughs> Tamam.
O zaman tanışmıştık.
İtiraflar.
Bir araya bir Boşluk girdi. Malatya'ya gitti. Daha sonra yaklaşık bir yıl sonra tekrar biz tesadüf eseri bir karşılaştık. Ve onun akabinde bir evlenme teklifi ettim.
Ama ne evlenme teklifi. <laughs> Evet, o nasıl bir teklif, duyalım, bir sinir olalım bekarlar.
Ben Ankara'dan İstanbul'a geliyorum ama işim gereği gitmiştim. Dönüşte Malatya'ya gidecek. Sabiha Gökçen Havalimanı'nda son anda yakaladım kontuarlarda.
Dur. O gidiyor, sen filmlerdeki gibi peşinden koştun.
Evet, peşinden.
Evet.
Vay <laughs> Richard Gere gibi yani öyle arkadan.
Son anda
Sürprizlerle dolu. Yani sürprizle başlıyor her şey zaten.
son anda yakalıyorum. Konuşuyoruz.
Son anda yakalama sebebiniz o an eyvah kız ben hayır ya ben evleneceğim bu kızla gidiyor ve tutmak istiyorum.
Gidiyor. Evet, evet. Gitmesini istemiyorum.
Baya film yani. Ay çok hoşuma gitti, evet.
Tartışmıştık hatta o ara. Dizlerinin üstüne çöktüm ve evlenme teklif ettim yüksek sesle. Bütün havalimanının ortasında herkes bizi seyrediyor.
Peki bu durumda yüzük müzük hazırlığı da yok.
Hiçbir şey yok.
Çünkü hani gerçekten yakalamak istemişsin.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Tabii tabii tabii.
Ay çok tatlı.
Hiçbir şey yok.
Hiç beklemediğim bir anda böyle dünyanın en mutlu kızı bendim.
To be shock.
<laughs> Evet.
Bugün de geleceğimden haberi yok.
Evet.
Patronumun da haberi yok. Bir anda çıktım geldim.
Sevgiler <laughs> patrona.
Tamamen tesadüf oldu. Özlemiştim zaten. Uzun zamandan beri.
Ve bugün bizim evlilik yıl dönümümüz olduğu için böyle çok güzel oldu.
Çok güzel olmuş. Gerçekten çok belli zaten. Hani aranızdaki şey çok kuvvetli. Ben de çok seviyorum. Hep diyorum aşk olsun. Aşkın önünde kimse duramaz. Yolunuz açık olsun.
Kesinlikle.
Hep mutlu
Teşekkür
Teşekkürler.
olun.
ederiz.
Çocuğunuzla taçlansın inşallah
İnşallah. İnşallah.
İnşallah
evliliğiniz.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz.
hayırlısı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi renklendirdiniz şu an.
Çok teşekkürler.
Çok mutlu oldum.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim hayatım.
Teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz.
Kahve ısmarlayalım mı size?
Çok sevinirim.
Filtre kahve. Ha? Bak hazır kahve var.
Çiçeklerimi böyle bırakayım. Gerçekten sürpriz oldu.
<laughs> Bak yüzü güldü.
Ben de nasıl ısrar ediyorum. Ne olur gel. <laughs> Hepiniz oynadınız benimle.
Bir soğanımız, dana kıymamız, yarım bardak ne bu Harun? Bulgurumuz, bir kaşık biber, bir kaşık domates, karabiber, tuz, maydanoz. Evet, her şeyimiz tamam. Şimdi güzel yoğuruyorsun.
Dolma harcım. Evet.
Günün fotoğrafları en sevdikleriniz yine her zamanki gibi. Teşekkürler ediyorum. Hepsi de birbirinden güzel. Yanaklarından öpüyorum kim varsa fotoğrafların.
Bulgurcu musun?
Bol etli.
Ben de böyle pirinç koymuyorum. Hep bulgur koymaya çalışıyorum.
Yine söyleyeceğim ama ben Malatyalı olduğum için bizde bulgurdan yüzlerce çeşit yemek yapılır ve en çok bulgur kullanılır.
Bulgur. Hı hı. Malatya'da yaşamıyorsun.
Malatya'da yaşamıyorum ama ailem hala orada yaşıyor.
Hı hı. Antalya'da yaşıyorsun.
Antalya'da yaşıyorum.
Güzel. Sürekli sıcak Antalya.
<laughs> Evet.
Ben de sıcağı çok severim.
Ben de çok sevdiğim için.
Eşin için mi orada yaşıyorsun?
Hayır, aslında eşim İstanbul'da doğup büyümüştü. Biz burada evlendik İstanbul'da.
Hı hı.
4 sene önce ben eşimi ikna edip Antalya'ya taşınma konusunda ikna ettim yani. Oraya gittik, orada yaşıyoruz.
Orada yaşamaya karar verdiniz ya. Daha sakin.
Evet, kesinlikle 4 sene önce bence radikal bir karardı bizim için.
Hı hı.
Tamam, şimdi bir elimi yıkayacağım.
Elini yıka, başla. Buraya 2 kaşık tereyağı koydum. Sos varmış üstlerine. Bir kaşık da salça yeter mi bir kaşık?
Evet, bir kaşık yani biber, bir kaşık domates koyalım ona. Biraz bol salçalı.
Karışık zaten. İçine de salça koyduk. Bayağı salçası bol.
Evet.
Hep sen mi tarif vereceksin? Senin yeğenin Nehir bize bir tarif <laughs> vermiş. Pişi tarifi vermiş. Buyurun yazın tarifi.
Merhaba, ben Nehir. Bugün pişi yapacağız. Malzemeler: yumurta, un, yağ, su, yoğurt, kabartma tozu ve tuz.
Harikasın. Hadi bakalım malzemeleri kaseye koy.
Çok mu seviyor yemek yapmayı?
Evet ve sürekli hani böyle oyun şeklinde de bunu yapıyor.
Hı hı.
Sizin için de bir çekim yaptı.
Güzel. Annesi falan da yüreklendiriyor herhalde.
Evet, etkinlik olarak birlikte yapıyorlar zaten.
Çok güzel. Güzel. Vallahi en sevdiğim klasik böyle şeyler doldurduk.
Aralarına
Açmadan, kırmadan hepsini dikkatli bir şekilde dolduracaksın.
aralarına yerleştiriyoruz. Böylece kapatıyoruz.
Sonrasını temizlersin herhalde değil mi?
Tam daire oluşturuyoruz. Evet, evet.
Fazlasını da şöyle alırsın.
Evet.
Evet, şimdi sosumuzu koyayım. Sen elini yıkayacaksın galiba.
Evet.
Ben de senin için üstlerine üstlerine koyayım mı?
Sosu evet üzerlerine doğru.
Şu galiba, değil mi?
Fark ettim ki ben böyle anlatınca işte öyle faydalı, böyle faydalı. Ekipten bunu bilen var mı? Yanılmıyorsam kimse bilmiyor şalgamı. Çok bence iyi bir şey yaptın bu yemeği seçerek. Belli ki çok kişi de bilmiyor.
Benim yöremde ben Malatya Arapgirliyim.
Bilir onlar, evet.
Orada yapılır ve bu şekilde yapılır.
Yeter mi? Bunu da katayım.
Hı hı. Evet.
Tamam. Kapadık. Altını da açtık. Şurada bir erik marmelatın var.
Erik ekşisi. Hı hı, böyle katı şekilde yapılmış.
Ekşin var.
Bu tam orijinalidir.
Hı hı.
Normalde diğerleri sıvı olanlar biraz daha katkı maddesi olabilir.
Hı hı.
Bunu biraz suyla açacağız.
Bir şey söyleyeceğim.
Arkasından
Orijinalini yiyenlerde hep bu tavır vardır ha. Yani siz yani bak ama ben bunu seviyorum.
ama öyle.
Yani acıma ile böyle karışık böyle yani siz orijinalini bilseniz onları almazsınız zaten <laughs> demek istiyor. Çok da haklı. Gerçekten keşke bulabilseniz, tadı da çok farklı oluyor çünkü.
Evet, yöresel ürünler satan yerlerde bulabiliriz ya da kendimiz yapabiliriz.
Evet. Biraz aramak lazım. Öyle hemen bulamıyorum falan dememek lazım.
Tabii.
Kestim sözünü, biraz sulandırıp mı katacaksın?
Biraz sulandırıp evet hani sıvı hale getirmek için en son üzerine dökeceğiz ve muhteşem olacak.
Şimdi tarifimizi bir daha izleyin, sunumları yapalım. Sonrasında Çağatay Demir bizlerle birlikte olacak. Rejim yaparken yanlışlar, bunları konuşacağız. O zaman geçtik.